MedstarClinic üç yaşında. İlk Barnet şubemizle başladık kuzeyde. Ama tabii ulaşımı her hasta için kolay değil. Ee, biliyorsunuz Londra'da ulaşım hepimiz için sıkıntı. Hasta grup için daha da büyük sıkıntı. Bu ay King's Cross'taki şubemizi de hizmet ağımıza ekledik. Bu bizim için çok önemli çünkü hem hastaların hem hekimlerin çok büyük avantajına bir araya gelebilme imkanının artmış olması. Merkezde olmanın en güzel tarafı kuzey, güney, doğu, batı her yerden hastalar rahatlıkla ulaşabilecekler. Bulunduğu nokta zaten esas ana arterlere çok yakın. Ulaşımda bir sıkıntı çekilmiyor ve gelindiği zaman da bekleme süresi çok kısa, hızlı bir şekilde hizmet verebiliyoruz. Bu açıdan King's Cross şubemiz gayet efektif olacaktır. Hasta ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Tabii bir yandan günümüzde artık işte Türkiye'ye gidip yaptıralım bakış açısı da e, ekonomik açıdan cazibesini kaybetmeye başladı malum şartlarda. E, bu noktada klinik tecrübesi ileri düzeyde olan hekimlerimize ve e, hızlıca bu kadar e, tahlil, tetkik ve hızlıca tedavi planına e, ulaşılabiliyor olması çok büyük avantaj diye düşünüyoruz. Kısaca ekibimizden bahsetmek istiyorum. Hepimiz, çoğunluğumuz Türkiye'den gelmiş hekimleriz. Oldukça klinik tecrübesi olan ve İngiltere şartlarına da buradaki sınavları geçip register olarak adapte olmaya çalışmış bir grubuz. Bu açıdan Türk hastalar bekledikleri hizmeti, Türkiye'de almış oldukları hizmeti de burada bulabildikleri için ayrıca büyük rahatlık yaşıyorlar. Hekimlerimizin bir kısmı N H S'te çalışmaya devam ediyor. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Çünkü sistem nasıl işliyor, nerede, nasıl destek olabiliriz hastalarımıza, bu konuda oldukça fayda görüyoruz. Şimdi hizmetlerimize gelince bir kere iki kliniğimizin de çatısı altında geniş kapsamlı hizmetler mevcut. Kliniğimiz altı gün açık, haftanın altı günü her an ulaşabilir hastalar buraya. Onun dışında kapalı olduğumuz saatler ve pazar günü de home visit dediğimiz evde sağlık hizmetine devam ediyoruz. E, nedir ana başlıklar? E, G P hizmetimiz her gün mevcut. Londra dışındaki hastaların da online ulaşma, e, tedavi alma ve reçeteye ulaşma şansları var. Bunun dışında haftanın birkaç günü ulaşabileceğimiz uzman branş hekimlerimiz mevcut. Nedir bu e, alanlar? Çocuk sağlığı ve hastalıkları, kadın hastalıkları, e, kulak burun boğaz, kardiyoloji, ortopedi, e, erişkin ve çocuk alerji, özellikle bunu belirtmek istiyorum. E, radyoloji ki burada da ultrason yapan e, radyoloji uzmanımız mevcut. Kaldı ki ileri tetkik gerektiğinde de aynı gün e, planlayabildiğimiz bir merkezle M R ve X-ray'leri e, hızlıca erişim sağlayabiliyoruz. E, bunun dışında e, fizik tedavi e, iyi bir hizmet çatımızın altındaki. Minör cerrahi dediğimiz ufak cerrahiler ve sünnet hizmetimiz mevcut. E, home vizitlerimiz özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Londra artık eğitimin merkezi ve özellikle Türkiye'den çok öğrenci geliyor. E, tatil programı içinde sevilen bir nokta. Öyle olunca buraya gelen e, öğrenci olsun, turist olsun, hepsinin e, acil bir şekilde ulaşabilecekleri bir sistem elimizdeki. E, bunu özellikle öğrenciler ve öğrenci aileleri çok e, mutlulukla karşılıyorlar. Koruyucu hekimlik çok önemli günümüzde. Bir hastalığa yakalandıktan sonra tanı tedavi süreci zorlu olabiliyor. Ama önden düzenli yapacağınız check-up paketleri, check-up'larla bunu önden yakalamak ve engellemek mümkün.
Bilindiği gibi e, hastalıkların semptomları, bulguları ortaya çıkmadan onları erken dönemde teşhis edip e, ve varsa uygun e, tedaviyle daha da ilerlemesinin önüne geçilmesi aslında e, erken tanı ve tedavi konusunda yaptığımız işlerden bir tanesi. Check-up paketlerimiz. E, burada yine hastanın öyküsüne, bireysel risklerine göre e, bu paketler içerisinde en sık karşılaşılan e, şeker hastalığı, tansiyon, kalp hastalıkları ve bazı kanser türleri gibi birçok konuda bir değerlendirme, fizik muayene, hikaye alma ve tetkiklerle ve e, görüntüleme yöntemleriyle bir check-up e, uygulaması yapıyoruz. Hastaya göre değişik paketlerimiz var. E, dediğim gibi kişinin ihtiyacına göre de gerekirse e, bu paketlerde e, bazı yeni eklemelerle değişiklikler yapabiliyoruz.
Biliyorsunuz N H S sisteminin günümüzdeki geldiği nokta oldukça sıkışık. Hastaların doktora ulaşması, doktordan tahlile geçişi ya da bir üst uzmanlığa refere edilmeleri hem süreç çok uzun, oldukça da sancılı. Bekleme listelerinin ne kadar kabarık olduğunu her gün medyada okuyoruz zaten.
Bu noktada bizim avantajımız hastanın bize her an istediği zaman ulaşabilmesi, gerekli tetkik tedaviyi yaptırabilmesi ve gerekiyorsa İlker Hocam'ın da bahsettiği gibi N H S sisteminde devam etmesi gerekiyorsa gerekli referral letter'ların, mektupların yazılıp birazcık daha işin hızlandırılabilmesi. Bunlar avantaj. Başka ne avantaj var? Dediğimiz gibi hastayı bütünüyle ele aldığımız için süre çok önemli. N H S sistemine girdiğiniz zaman bir on dakikalık sürenin üzerine çıkılmıyor. Buradaki bizim muayene sürelerimizin uzunluğu da çok önemli bir nokta. Çünkü hastayı ayrıntılı dinlemek, değerlendirmek, muayene etmek, arkasından sorularını cevaplamak açısından bu coğrafya için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada ne tür tetkikler yapılıyor? Belki onları da kısaca bahsetmek lazım. Medstar Clinic çatısı altında burada elimizin altında bir takım hızlı testlerimiz var. Onları yapabiliyoruz. Dediğim gibi ultrasonografi elimizin altında. Çok e, kıymetli bir laboratuvarla anlaşmalı çalışıyoruz ve bu konuda birçok kan tahlilini hızlı bir şekilde yaptırabiliyoruz. Nedir bunlar? İşte kan sayımlarından tutun organ fonksiyon testlerine, e, hormon düzeylerine, vitamin düzeylerine e, ve verdiğimiz diyetisyenlik e, hizmeti için e, bunun hazırlık sürecindeki testlere kadar birçok şey yaptırabiliyoruz. Ayrıca kliniğin çatısı altında alerji testlerimiz var. Bunlar da bu coğrafya için oldukça önemli diye düşünüyorum.
Aynı zamanda kulak burun boğaz hekimimizin e, videolaringoskop dediğimiz kameralı yöntemle yine kliniğimizde e, muayene e, hizmetleri mevcut. Yine hasta kendisi e, ekranda görerek e, yapılan muayeneyi ve bulguları e, doktorun açıklaması e, dahilinde takip edebiliyor.